Sevgili arkadaşlar merhaba. Birazdan sizlere anlatacağım konu 5. sınıf Fen Bilimleri dersi konularından olan yaşamımızdaki elektrik ünitesi başlığı altındaki elektrik devre elemanları, sembolleri ve anlamlarıdır. Basit bir elektrik devresinde kullanılan elemanlar sırasıyla pil, artı ve eksi kutupları vardır. Aynı zamanda devrenin güç kaynağıdır. Pil yatağı, pilleri bir arada tutmaya yarayan araçtır. Ampul, ampullerin kablolara kolay şekilde temasını sağlayan duy. İkisi bir arada şu şekilde kullanılır. Devre kesici anahtar açık ve kapalı olur ve devredeki elektrik akımını taşıyan kablolar. Sevgili arkadaşlar, devre elemanları devre çizimlerinde şimdi çizeceğim gibi gösterilir. Ampul bu şekilde. Bir de bunların yanlarında onlara bağlı kablolar vardır. Pil aynı zamanda güç kaynağı. Böyle dikey ya da şu şekilde gösterilir. Anahtar açık ve kapalı olmak üzere şöyle gösterilir. Kablo ise Düz bir çizgi şeklinde gösterilir. Arkadaşlar, şimdi size tahtaya çizmiş olduğum iki tane devreyi anlatacağım. Birinci devrede tek ampullü anahtar açık. Biz buna açık devre diyoruz. Anahtar açık olduğu için ampul ışık vermez. İkinci devrede ise yine tek ampullü fakat anahtar kapalı. Biz bu devreye kapalı devre diyoruz. Bu devrede anahtar kapalı olduğu için gördüğünüz gibi ampulü yanar bir şekilde sembolize ettim. Şimdi devre yapalım. Bir açık bir kapalı devre yapalım. Tek ampullü ve anahtarın açık olması lazım. Gördüğünüz gibi anahtar açık olduğu için ampul ışık vermiyor. Yani bu devre açık devre. Şimdi kapalı devre. Bu kapalı devrede anahtar kapalı olduğu için ampul ışık veriyor. Arkadaşlar, şimdi size tahtaya iki tane çizmiş olduğum devreleri yorumlayacağım. Birinci devrede iki pil ve tek ampul var. Ampulün parlaklığı normal olur. İkinci devrede ise yine tek ampul fakat pilin sayısı arttı. 4 pilimiz var. Burada ampul diğer devreden daha fazla ışık verir. Şimdi bunu deneylerle gözlemleyelim. 2 pil ve tek ampullü devre. Az önce söylediğimiz gibi normal derecede parlaklık verir. 4 pil tek ampullü devre ise daha öncekinden daha fazla parlaklık verir. Şimdi aradaki farka bakmanızı istiyorum.
Bu deneylerimizde bağımsız değişken pil sayısı, bağımlı değişken ampul parlaklığı ve sabit tutulan değişken ise ampul sayısıdır. Arkadaşlar, tahtada yine iki tane devremiz var. Birinci devrede tek ampul ve iki pil var. İkinci devrede ise yine iki pil fakat 3 tane ampulümüz var. Birinci devrede ampul parlaklığının normal olduğunu varsayarsak ikinci devrede ampul parlaklığı azalır. Çünkü 3 tane pil, 2 pilden 3 tane ampul 2 pilden beslendiği için parlaklıkları azalır. Bunları deneylerle gözlemleyelim. Tek pil ve iki ampullü, tek ampullü ve iki pilli devrede ampul parlaklığı normaldir. Fakat 3 ampul yapalım şimdi. 3 ampullü 2 pilli devremizde ise gördüğünüz gibi ampuller çok az miktarda yanıyor. Çünkü iki pilin enerjisini paylaşmak zorunda kalıyorlar. Bu deneylerimizdeki bağımsız değişken ampul sayısı, bağımlı değişken ampul parlaklığı ve sabit tutulan değişken ise pil sayısıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere elektrik devre elemanlarını ve sembollerini anlatmaya çalıştım. Hepinize okul hayatınızda başarılar dilerken elektriğin hayatımızda çok önemli bir yeri olduğunu, tükenmez bir kaynak olmadığını ve tasarrufun önemini hatırlatmak isterim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.